Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Hmm, bakalım dükkana neler gelmiş, neler gelmiş, neler gelmiş. Şimdi yeni şeyleri test edeceğiz. Bir dakika lan. Bu daha önce de oyunda vardı. Vardı. Oha. Bu arada arkadaşlar benim sesim kısıldı. Geçmiş olsun olarak like atmayı unutmayın. Amacımız dört bin kupa olmak. Şimdi böyle hop neymiş bakalım. Hatta dur dur. Sınıf he. İlk önce benim bu hesapta efsanem olmadığı için Ender'den başlayalım. Tanklar. İlk önce ben Ender olarak El Primo'mu bir saniye El Primo'mu bulma. Ben bunu seçeceğim. Bulumuzu da hemen nakvat yapalım. Nak hatta ba- basketbol yapalım. Evet. Şimdi annem uyuyor diye çok da annem ve kardeşim uyuyor diye çok da bağıramıyorum. Bir de sesim kısık. Ondan sesim kısık geliyor olabilir. Şey biraz sıkıntı arkadaşlar. Bakın şimdi. İlk önce şöyle yaklaşın, sonra kenardan vurun. Adam odaklanamaz yani. Tabii normal şöyle basmazsa. Böyle yapmazsa. Oo güzel attı lan. Bacı zıplat. Bacı zıplatan. İsme bak. Mendil verdim geldiğine. Gir. Eh, evet. Son puanını da alıp buradan gidip gitmek istiyorum. Bay bay. Lan kaç. Ben aldım. Koş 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 koş. Run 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 run. Koş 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 koş. Koş koş. Adın ne lan senin? Şöyle şöyle şöyle. Benim adım Meymut. Uy. Güzel attık. Beş kişi öldürmüşüz. Şimdi Süper Ender seçelim. Ben bu sefer tanklardan seçmek istemiyorum. Neyse. Süper Ender olarak Gaz'ı seçmek istiyorum. Gaz gerçekten çok güçlü ama bu modda değil.
Nakvat oynuyorum. Rat rat tam nam. Ya Gassan neden güçlü dedim diye sorarsanız ya sekiz seviye. sekiz seviyede bin dokuz yüz falan vuruyor. Ve arkadaşlarına kalkan basıp kendisinde kalkan basabiliyor. Ya da yüzde elli e, hasarı azaltabiliyor. Bir de uzak, uzak, uzak karakter ya. Ya yani tank, tanklara karşı o kadar da iyi olmasa da bazı karakterlere karşı çok güzel. Tam tuzakçı karakteri. Arkadaşının canını azaltır. Sonra sen de bir kere geçirsen yeter. O yüzden. Bir de ben Surge ölmek mi üzereyiz? Lan bir ulti basacağım diye kimse ölmedim ya. Neyse. Şimdi biraz daha kupamı jalala. Şimdi sıra destansı da. Edgar Baba Piro'yu seçiyoruz ve susuyoruz. Bu maçı kazanmazsak bir, bir ceza olarak Ender'den başlıyor. Şaka şaka lan. Şaka yaptım, şaka şaka. Bir daha destansı oynayacağız. Bir de hesabımdaki en yüksek karakter bu. Oo, güzel karakter. E, aldık. Aldık. Aldık aldık aldık. Şu an mantıklı ilerliyoruz. Evet arkadaşlar, şu an mantıklı ilerliyoruz. Şu bir atlayamam birazcık. Birazcık zor, birazcık zor. Zor zor zor. Aa, adam mı beyaz bayrak sallıyor? Sen kime sallıyordun acaba? O Spike miydi ya? Spike bu. Spike bomb. Eski bir sözleri. Ana. Oha, direkt öldü. Bye bye kankam. Oh. Ya ben maleyim. Kalkan basmadım diye öldüm. Neyse. Zaten kazandık da. Öldü. Bu arada tek atacak Leon. Leon dibine girsen zaten öldüreceksin. Ona o kadar eminim ki. Tabii ultisi yoksa. Ya ben beş seviyeyle alıyordum. Ezik. Ay on seviyeyle. on bir olmasa da on. Ha bak tek attı. Bak tek attı. Hmm.
B nerede? B, abi nerede abi? Tamamdır. Edgar'la maçımızı da kazandık. Edgar Baba Piro. U. Edgar Baba Piro ile de maçımızı kazandık arkadaşlar. Şimdi gizemli karakterlere geçtik. A Allah'ın de bir dakika. Allah'ın dediği çıksın. Max çıktı. Yoksa ben Mortis seçeceğim. Efsanevim yok benim. Zırma zırma. Efsanevim yok benim. Ejderhası var onun. Benim ejderham yok ki benim. Benim efsanevim yok bile. Diğer hesabımda var bile. Yasemin'de var bile. Neden mi bende yok? Şak şak şaklaban. Şaklaban gücü. Ben şaklabanım. Şaklaban. Arkadaşlar Max'in neden güçlü olduğunu söyleyeyim mi? Çünkü şaklaban. Baksana minik boy. Cüce. Bay bay kanka. He. Güzel de maçımızı kazandık. Hadi bir bazı açırda da oynayalım ya. Ender. Şaşırdık mı? Hayır. <laughs> İşte bu. Vallahi açırla oynarsak yetiyor. Ya ben Colt'u çok seviyorum. Ben Buzz Lightyear'la oynayacağım. Buzz Lightyear. Ya da Liger. Ya da Işık Yılı fark etmez. Affetmez. Ya da Berto affetmez. Affetmez. Arkadaşlar bu arada ben bugün madalya aldım. Madalya. Hoş. Olduk. Hoş. Lan dört olduk. Eğer atlasaydı ikisi de ölürdü aynı anda. Mal Primo. Bence ona Del Primo değil, Primo olmalıydı. Ay Primo değil. Ups. Ah. İlk tekte iki bin vurduk ya. Yakında nasıl tekte iki bin vurabiliyoruz? Aa şu Primo yüzünden kaybettik.
Mendil verdim gelin. Alakası yok. Neyse arkadaşlar, bu maçı da maçımızı da yendik mi yendik. Keşke diğer hesabımda da oynayabilseydim ya. O tabletin şarjı yok. Yoksa tabletten çıkarttık. Ee, kupa. Tamam. Koltukta oynayak ya. Çok gıcık oluyorum. Umarım kaybetmeyiz. Bu arada arkadaşlar söylemeyi unuttum. Video, videonun, video, ya yorumlara hayalinizi yazmayı unutmayın. Benimki bir meslek aslında. Gel gel gel. Gelsene. Laçır. Bazlaçır. Bazlaçır. Şu tik nerede aga? Tik sen naneyi yedin. Bak arkadaşlar gördünüz kilimi çaldı ya. O, o Buzz Lightyear kimmiş göstereceğim ona. Ay Colt kimmiş göstereceğim ona. Ya daha düzgün bir aksesuarım yok mu benim aga? Üf. Korkaklar, korkaklar. Kırılmaz duvar var ama ama iki. Kırılmaz duvar var ama iki. Kırılmaz duvar var ama iki. Kırılmaz. Öl artık, öl, öl. Öl artık. Senin süren doldu. Bay bay. Yes. Evet arkadaşlar, Colt'ta da maçımızı kazandık. Uzun süre uzun süreler sonucunda. Artık alabilirim. Leon'u açmak üzereyim. Cuma Leon'u açacağım ve seni sen görürsün. Eğer o fengi kas sen görürsün. Bekle oğlum. Bay bay.